İkizler ve Yükselen İkizler kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere 16-22 Eylül tarihlerin arasındaki haftanın öngörüleriyle alakalı yine bilgisayar ekranıma sizleri yansıtarak neler yaşayabileceğiz, bunlarla alakalı öngörülerde bulunacağım. Ama hemen öncesinde şunu belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Yorumlar yaparak, videolarımı beğenerek bana destek olabileceğinizi de hatırlatmak istiyorum. Hadi gelin buyurun ekranıma dönelim. Evet, ikizler ve yükselen ikizler ekranımıza geldik. Bu haftanın en önemli etkisi tabii ki kuşkusuz Balık burcunda gerçekleşecek olan ay tutulması. Bu ay tutulması sizin mesleki konularınızı, kariyerinizi, hayatınızda uzun vadeli olarak yapmış olduğunuz planları, programları anlatan, ebeveynlerinizi, büyüklerinizi, patronlarınızı anlatan, hayatınızda edinmeye çalıştığınız, toplum içerisinde edinmeye çalıştığınız yer, meslek, statü, ün gibi konuları anlatan 10. evinizde gerçekleşiyor sevgili ikizler. Bunlar için uğraşacaksınız. Zaten bir süredir bunlarla mücadele ediyorsunuz. Mesleğinizde, kariyerinizde bir şeyler elde edebilmek, aile büyüklerinizle olan ilişkilerinizde bir şeyler kurmak veya yeni evlendiyseniz bu aile hayatına adapte olmak gibi konular oldukça gündeminizde yer alacaktır sevgili ikizler. Tabii bu ay tutulmasının etkileri arasında sayılabileceklerden bir tanesi Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümünün apeksinde bulunan Mars'ın ay düğümlerine yapmış olduğu kare açı. Maddi açılardan bazı eşiklerden geçiyorsunuz sevgili ikizler. Eskisi gibi olmak istemiyorsunuz ama ulaşmak istediğiniz yeni insanla değilsiniz. Bir bocalama dönemi var. Eğer bu bocalama dönemi sizin iyi bir maddi konumdan böyle maddi sıkıntıların olduğu bir döneme geçiyorsa harcamalarınızı kontrol etmenizde fayda var. Kemerinizi doğru bir şekilde sıkmanız gerekiyor. Eğer daha iyileştirici bir konum olaraksa daha böyle kazancı yüksek bir şeyler elde edebilmeye yönelikse birikimler yapmaya, kendinizi maddi açıdan nasıl geliştirilebilir olmaya açmanız gerekiyor. Tabii Mars'ın Güney Ay düğümüne kavuşacak olması, Kuzey Ay düğümünden ayrılarak Güney Ay düğüme doğru kavuşacak olması size aslında şu mesajı da veriyor. Eskiden yaptığınız hataları yapmayın. Yani yapmamak için, geleceğe yönelik davranabilmek için, istediğiniz o kişi olabilmek için doğru davranın sinyali vermekte aslında sevgili ikizler. Tabii ay tutulmasının içerisinde şöyle bir durum söz konusu. Hemen şuraları silmek istiyorum. Merkür ile Satürn arasında bir karşıt açı oluşuyor sevgili ikizler. Bu sizin kendinizi özellikle aile yuva içerisinde, yaşam alanlarınızda, ev ve özel alanlarınızda kendinizi ifade ederken düşüncelerinizi, fikirlerinizi hayata geçirme konusunda daha sorumlu olabilecek olduğunuza işaret ediyor. Daha sorumlu, ciddi, mesafeli bir tutum sergileyebilirsiniz. Ailenizle özellikle iletişimlerinizde daha saygıyı elden, tabii ki saygısız demek istemiyorum. Daha saygıyı elden kaçırmadan, hani bazen bazı durumlar vardır ya, daha dikkatli ve düşünceli olmanız gerekir. Hassas dönemlerden geçilirken veya bazı zamanlarda bu tarz bir şeyi yapabilirsiniz. Ailenizle aranızdaki iletişimleri daha böyle resmi vaziyette, daha böyle hani onları her şeyi tam anlatmadan bilmeleri gereken kadar anlatabilirsiniz. Tabii Merkür'ün bu dördüncü evinizde ilerlemesi evinizle de alakalı bazı sorumlulukları yerine getirebilecek olduğunuza da işaret ediyor sevgili ikizler. Tabii bu Merkür Satürn karşıt açısına bir de Güneş Uranüs üçgeni ekleniyor. Güneş ile Uranüs arasındaki bu üçgen açı, hemen şöyle çizmek istiyorum rahatlıkla görebilin diye. Güneş ile Uranüs arasındaki üçgen açı ve hemen peşi sıra aslında bu haftanın gündemlerini ben size şimdi hemen toparlayayım arkadaşlar. Bakın yazıyor. Güneş ile Uranüs arasındaki üçgen bir şeyleri değiştirme, yenileme için sizlere fırsat veriyor. Belki evinizi yenileme, belki taşınma, belki bir yaşam alanınızda bir şeylerin, eşyaların yerlerini değiştirmek gibi olabilir ama bir şekilde yaşam alanlarınızda, duygularınızda, yani böyle içsel hayatınızda bazı değişimler, dönüşümlerin olduğu zamanlardan zaten geçiyorsunuz. Tabii bu değişimleri gerçekleştirirken Güneş Neptün karşıtlığı, ancak bir şeylerden vazgeçerek, bir şeylerden uzaklaşarak, bir şeyleri kaybederek o yeniliklere ulaşabilecek olduğunuzu söylüyor. Yani bir şeyleri değiştirirken aslında bir şeyleri bırakıyorsunuz sevgili ikizler. Bu bıraktıktan sonra Merkür ile Jüpiter arasında bir şey oluşuyor arkadaşlar. Kare açı oluşuyor. Bu kare açı sebebiyle siz şunu düşünebilirsiniz. Ya doğru mu acaba karar veriyorum? Yanlış düşünüyor olabilir miyim? Bir sürü böyle kendinizi sorgular vaziyette. Çünkü neden? Birinci evinizde Jüpiter var. Kendinizde bir şeyler abartma eğilimi zaten çok fazla. Zaten Merkür'den bahsediyoruz, Güneş'ten bahsediyoruz, Ay'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Dördüncü ve 10. eviniz zaten hareketler halinde. İçsel olarak bu fazla düşünceler sizi yorabilir. Onların yormasına izin vermeden dönüşüme geçmeniz gerekiyor. Çünkü neden? Güneş ile Plüto arasında da bir üçgen açı oluşuyor ve gökyüzünde şu oluşuyor arkadaşlar. Hemen sizlere çiziyorum. Güneş, Plüto, Güneş Plüto ile üçgen yaptığı zaman aslında Neptün'den almış olduğu karşıt açının enerjisini götürüyor. Fakat diğer taraftan Ay da burada Uranüs'le birlikte. Uranüs, Güneş buradan Uranüs'ten aldığı üçgen, Neptün'den aldığı üçgen açının etkilerini buradan Plüton'a taşıyor ve gökyüzünde şu oluşuyor. Jenerasyon gezegenlerinin kendi arasında ve Güneş'in de buraya Apex'e gelmesi ile birlikte gökyüzünde bir uçurtma kalıbı ortaya çıkıyor. Bu arkadaşlar sizin analizler yaparak bir şeyleri değiştirme, düzeltme, onarma, hayatınızda daha verimli, istikrarlı ve düzen yaratmak için gökyüzü sizlere sinyaller veriyor. Yani hayatınızda bir şeyleri düzeltin. O düzeltebilmeniz için enerjiler de geliyor size. Bir şeyleri yenilerken bir şeyleri aslında uzaklaşmanız gerekiyor. Atıyorum mesela sizler İçsel olarak daha mutlu olmak istiyorsunuz. Bilinç dışından rüyalarınız veya yalnız kaldığınız zaman o hayalleriniz vasıtasıyla bir hayale, bir vizyona kavuşuyorsunuz ve bu sizi değişime doğru sevk ediyor. Fakat bunu yaparken belki güzel bir birliktelik hayali veya mesleğinizle alakalı bir konu var veya bir işiniz var ve o işi aslında bırakmak istiyorsunuz. Hayalinize tamamen ters. İşte o işi bırakıyorsunuz. O işi bıraktıktan sonra da güçlenmeye başlıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Tabii bunları şey yaparken de düşüncelerinizi doğru bir şekilde yapmalı, diyaloglarınızı doğru bir şekilde, değerlendirmelerinizi doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor. Çok fazla düşünmek sizin beyninizin bulanmasına sebebiyet verebilir. Dediğim gibi önemli olan şu günlerde hayatınıza düzen getirmek. Tabii hemen ayın 23'ünde, pardon 22'sinde Güneş Terazi burcuna geçiyor. 23'ü dedim. Neden? Çünkü 22'si ile 23'ü arasında gerçekten değişebiliyor. Geçen günlerde bir arkadaşlar, ben şurada bir not düşmek istiyorum. Arkadaşlar bu haftalar önemli. Eğer bu haftalarda doğum gününüz varsa mutlaka siz de tam doğduğunuz günü şey yapın. Bakın 22 Eylül, September Eylül Pazar günü saat 15:43 37'de, yani bu 37 saniye aslında, saat 3'ü 43 geçe ve 37. dakikada Güneş Terazi burcuna geçiyor. Yani 43. dakikanın, yani şu 00 iken bu Güneş Başak Burcu'nda hala. Bakın size göstereyim hemen şimdi. Bunu da ilk kez yapıyorum şimdi. Bakın. Bizim bu astroloji programımız. Bakın saniye diyorum. Bakın şimdi. Dur önce şuraya getireyim ben size. Animate diyorum. Bakın. 15, 43, 37. Bir saniye geri geleceğim. Fakat <clears throat> ekranımı güzelce görebilmenizi istiyorum. Bakın. Hemen bir second. Bakın Güneş Başak Burcu'nda görüyor musunuz? 36, 37. Yani saniyeler bile önemli. Tabii ki doğum anında saniyeleri bilebilmek ancak şimdiki belki çocukların çoğunun bile değildir.
Doğru saniyede kayıt olma. Yani demek istediğim şey şu. Bugün doğan bir çocuk ya benim 22 Eylül, 22 Eylül'de burçlar güneş terazi deyip bu kişi yıllarca kendisini terazi sanabilir. Halbuki terazi saat öğleden sonra 4 civarı değil veya 3.30 civarı değil, 15.43 itibariyle terazi olmuş olacak. Size de bu şekilde bir not düşmek istedim. Çünkü doğum günlerinize göre eğer bu tarz kritik günlerde ise doğduysanız sıkıntı olabiliyor. Her neyse, uzattığım için de kusura bakmayın. Böyle bir bilgi vermek istedim sizlere de. Bir başka haftada görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.